yirmi sekiz Kasım Salı gününe hoş geldiniz. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Evet, bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak. Yine İkizler Burcu'nda devam ediyoruz. Oldukça dinamik, hareketli bir güne de merhaba diyoruz. İkizlerin sembolize etmiş olduğu iletişim, yoğun konuşma, hareketlilik, işte e, zihinsel aktivitelerimiz, yine kişisel kararlarımız, arkadaşlarımız, iş ortamlarımız, burada aktif olmak ve bol iletişimli olmak için hareketli bir gün gerçekten. Sabah saatleri çok güzel. E, Ayın Venüs'te yapmış olduğu bir üçgen var. Ayın Venüs'te yapmış olduğu bu üçgen gerçekten ilişkilerimize güzel, ahenkli, uyumlu bir görünüm getiriyor sabah saatlerinde. Çok güzel. Ay, aile, ev, daha sonra ilerleyen saatlerde aile, ev, e, bu gibi konularda kişisel ihtiyaçlarımız ön plana gelebileceğini söylüyor. Burada birazcık aslında sürtüşme de veriyor. Biraz fikir ayrılıkları da var. E, doğabilecek bu gibi durumlara karşı ani tepkilerimizi lütfen dikkatli olalım. Yine aile konuları, ikili ilişkilerle ilgili sabah saatlerinde birazcık belki idealize ettiğimiz konular, belki hayal ettiğimiz gibi olmaması, bu gibi durumlarda zaten ön plana çıkacak ve burada biraz belki e, orada hani e, Merkür'ün yaydaki görünümüyle tepkisel, belki hicivli, belki hicivli espriler, yanlış kelimeler de ağzımızdan çıkabilir. Bu durumda hani gerçekten zorluklar da yaşayabileceğimizi söylemekte. E, sosyal ortamlarımız, e, iş ortaklıklarımız, işteki arkadaşlıklarımız, bu gibi konular gerçekten ön plana geliyor. Buradan haberler gelebilir, işle ilgili haberler gelebilir, etrafımızdaki kişilerden güzel haberler alabiliriz. Çevre konuları, iş konularıyla ilgili sabah saatleri bize güzel haberler veriyor. Öğle saatlerine doğru baktığımda yurtdışı konuları, eğitimler, e, hani davalarınız varsa davalar, hukuksal süreçler, bu gibi süreçler içinde güzel saatler. Burada bir takım güzel haberler de gelebilir. Özellikle ev içinde hani kadınlarla ilgili konular, burada eğitimler, kadınların yapacakları işlerle ilgili olaylarla ilgili güzel destekler veriyor. Hani ev içi, ev ekonomisi gibi tarzı parayı da değerlendirip ve tutumlu hale getirmekle ilgili güzel çalışıyor. Burada haberler ve yeni tip konular gündemimize gelebilir. Öğle saatlerinde yapacağımız girişimler için, konuşmalar için, medya, sosyal, yayıncılık, yayımcılık gibi işler için aslında öğle saatleri çok çok iyi. Ee, akşam saatleri de güzel. Ay Venüs üçgeni ile ailemizde vakit geçirmek, ev içindeki huzur konuları, evimizi güzelleştirmek, e, buradaki evle ilgili yapacağımız işlerle ilgili güzel e, etkiler veriyor. Evcil hayvanlarımız varsa bunların gündemleri de akşam saatlerinde aile bireyleriyle birlikte gelişen güzel haberler gelebilir. İş, parasal, mesleki konularda özellikle bugün E, parasal konularda hayal ettiğimiz şekilde olmayan parasal durumlar kimilerimizin ilişkilerle ilgili iletişimlerine oldukça yansıyabileceğini söylüyor. Ev, aile, parasal durumlarla ilgili evin içindeki bir takım yeni başlangıçlar, belki ilişkilerimizde dönüşümler, değişimler Krizler getirebilecek durumlar bugün de ön plana gelebilir. Bazılarımız için bunların haberleri, değişim dönüşümleri ön plana gelebilir. Burada gerçekten dikkat etmemiz gereken konu arka planda kendimizi yanıltmadığımız, olaylara karşı çok idealize yaklaşmadığımız veya insanların hani karşımıza gelecek olan ilişkilerde hilekar kişilere de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bugün size kuantum kartlarından kuantum enerjisi olarak e, yükleme yapmak istedim ve bugün için sizler için şöyle bir kart seçmiştim öncesinden ve e, gelen kartta e, bu karttı, azalma kartı geldi. Azalma kartı e, bir kadın gördüğünüz gibi avuçlarının içinde sular sızıyor, değerler akıp gidiyor diyor bugün için. Evet, duygusal kısıtlanma halinde yansıtıyor. Bir anlamda bir para kaybı olabilir, beklenmedik bir haber olabilir, masraf olabilir. Bunlarla ilgili kişisel yönden azalma ihtiyacı oluşabilir. Burada bir noktada da aslında pasif olarak geri çekilme de olabilir veya atılganlık gösterdiğimiz konularla ilgili, cesaretle ilerlediğimiz konularla ilgili hani o Venüs'ün e, Güney Ay düğümüyle bağlantısı gibi elimde avucumda ne varsa onu yitireceğim enerjisi de ortaya çıkabilir. Burada belki çocuklarımızla ilgili çocukların bir okula başlaması, çocukların eğitim hayatı veya ev taşınma konularıyla ilgili de çalışabilir. Burada lütfen diyor ki değişen koşullara karşı paniğe kapılmayalım. Burada yeniden organize olmak önemli. Evet, zorlu şartlar gelecek. Yeniden organize olmak, karar vermek, mantıkçı tarafta olmak ve e, yeniden güvenme ihtiyacımızın ön plana çıkması da önemli olacak. Bunları değerlendirmek önemli. Şimdi yaptıklarımız ve yaşadıklarımız e, bizim için hem dış dünyada hem de iç dünyamızda büyümenin kapılarını açacaktır demiş bu kartta. Hepimiz için bütüne katkı olsun, o şekilde gelsin. Evet, bugünün sorusu da, bu kartın sorusu da şöyleymiş. Güçlüyüm ve hayatımı kendim idare edebiliyorum. Her döngüyü denge, güven ve huzurla yaşıyorumun e, bilincindeyim adlı olumlama sorusu da bugüne gelmiş olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgi ve saygılarımla.